Arkadaşlar hesabım böyle. Tamam. Şimdi burada 41 karakterim var. Krofumuz var, basımız var, karakterim var. Burada da 16'dayım. Görevlerimiz çok yok. Hesabımın kostümünü de gösterebilirim. Şurada yok. Kolta var. De var. İkisi de bu var. Bir de bu var. Birisi de var. Suda yokmuş. Bari de şöyle bir tane var. Bakayım başka bir tane var mıydı? Zalim gibi. Mavi tara. <clears throat> Çok yoktu sanki. Bence yok. Şu başka yok. Hesabım bu kadar. Bu kadar, başka yok.